Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli kardeşlerim, güneşli bir güne uyandık. Haber sitelerini ve televizyonları açtığımızda ise yine bizi hüzne boğacak haberlerle karşılaştık. Katil Siyonist İsrail, Gazze'de yıkacak yer bulamayınca, artık katledecek insan bulamayınca Refah kentine doğru ilerledi. Biliyorsunuz, haberlerde duymuşsunuzdur. Refah kentinde özellikle Birleşmiş Milletler'in çadır tahsis edip orası güvenlidir, orada kalın diye insanları yönlendirdiği yere uçaklarla bomba yağdırdılar. Oradaki 200'den fazla insan katledildi. 200'den fazla diyoruz çünkü artık rakamların Müslümanlar için hiçbir önemi kalmadı. Bütün bunlar yaşanırken sabah mail adresime bir mesaj geldi. Sevgili YouTube mesaj göndermiş. İşte paylaştığınız videolardan dolayı kanalınız kapatılacak. İstediğin kadar kanalı kapat. Sebebi neymiş? Sebebi ise Gazze'de şehit olan bir kardeşimizin fotoğrafını paylaşmışım. Hiçbir şekilde topluluk kurallarını ihlal edecek bir durum yok. Ama hoşlarına gitmiyor. Hatta Filistin başlığı attığınız her video engelleniyor. Düşünün, Filistin'de yağmur yağdı diye bir paylaşım yapmıştık. Kadıncağız ellerini açmış Allah'a dua ediyor. Topluluk kurallarımıza aykırı diye bu videoyu da kaldırdılar. Zalimler sosyal medya platformunda olsun, başka yerlerde olsun her mecrada yaptıkları katliamın üstünü örtmek için ellerinden gelen pişkinliği gösteriyor maalesef. Refah katliamından sonra faili olan katil İsrail ne açıklama yapmıştı? Yanlışlıkla oldu dedi, geçti. Nasıl olsa biliyor ki dünya maalesef uyuyor ve hiçbir şekilde bunlar yaptıklarının cezasını görmüyorlar ve bu pişkinlikleri bundan dolayı devam ediyor. Sonra Amerika abisi olan Amerika, İsrail'in abisi olan Amerika açıklama yapıyor. Diyor ki İsrail henüz haddi aşmadı. Yıkmadığı, yakmadığı hiçbir yer yok. Küçücük bir yere sıkıştırılmış insanlar nereye gideceklerini şaşırmışlar. Hala tutmuşlar, insanların zihniyle dalga geçiyorlar. Bu kadar tepkiyi görmemezlikten geliyorlar. Haberlerde geçen bir deyim vardır. Katliama imza atmak. Dün o da gerçekleşti. Amerika'nın başkan adaylarından olan, ismi lazım olmayan o kadın bombaların üzerine bitirin onları yazısı yazıp altına da imza atmıştır. Artık kuklayı da kuklacıyı da Net olarak tanıyoruz. Biz zaten biliyorduk ama onlar imza atarak artık kendilerini açık etmişlerdir. Allah Celle Celaluhu bunları cehenneminde yaksın inşallah. Sonra ateist kafalılar diyorlar ki cehennem niye var? Allah merhametliyse Allah insanları niye yakıyor? İşte cehennem bunlar için var. Var olsun cehennem. Allah Celle Celaluhu Filistinli kardeşlerimizi bir an önce bu zulümden kurtarmayı nasip eylesin inşallah. Bizlere de bu uğurda çalışmayı, bir şeyler yapabilmeyi nasip etsin inşallah. YouTube'a da şu mesajı veriyorum. Bu videodan sonra da kanalı kapat istersen, yenisini açıp biz Filistin'in sesi olmaya devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu kardeşlerimize zafer nasip eylesin. Asıl terörist İsrail'dir. Bunu söylemekten çekinmiyoruz. Siz hain, katil, acımasız insanları katleden bir katilsiniz.